Arkadaşlar Dünden Razılar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sokaktayız. Çok güzel bir ilgi gördüğümüz için insanları trolleme, e, Türkçe adıyla şakalama gibi bir şey yapacağız. Murat ve ben. İnşallah size çok güzel bir video çıkartacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Başlıyoruz. Kusura bakmayın, rahatsız etmiyoruz değil mi? Ya komik video izliyoruz da. Sinirim bozuldu ya. Ee, şunu izlemiş miydin sen? Şunu, şu videoyu. İzledin mi bu videoyu? Ha. Lan çok komik ya. Sıçtım altıma ya. Sıçtım altıma ya. Allah seni ya. Oh. Ben çay mı istemiştim ya? Ne istediğimi de bilmiyorum. Of. Allah şükür ya Rabbi.
Çok erkek müşteriniz olmuyor, biraz acayip değil mi?
Efendim?
Çok erkek müşteriniz olmuyor, acayip değil mi?
İyi oluyor arada.
Ya ben
Hediye mi bakacaksınız?
hediye değil de şey ee, öyle bir meram var.
Tabii bakabilirsiniz.
Bakınıyorum böyle bayan şeylerine, çocukluğumdan böyle bir meram var. Alıyorum, sürmüyorum ama yani öyle bakınıyorum öyle. Şunlar tester falan mı?
Hı hı, ağzı açık olanlar tester, evet.
Kullanabiliyoruz yani. Mesela tenime nasıl durduğuna dair bakabiliyor muyum?
Aynen. Deneyebilirsiniz.
Ya biraz acayip ama yani ne bileyim çocukluğumdan beri böyle bir şeyim var.
Olabilir. Çok normal.
Böyle bıyıklarla da çok şey olmadı ama. Ya böyle bir içimde böyle daha çok böyle kadınsı şeyler oluyor. O yüzden geliyorum yani. Sadece bunu da bayanlara söyleyeyim. Erkeklere yanında bir şey diyemiyorum. Kimsenin de görmesini de istemiyorum aslında.
Hı hı.
Mesela şu rimel, bunu biliyorum. Rimel miydi bu? Neydi bunun adı?
Ruj.
Ruj mu bu? Ha, ruj, pardon. Şunlar ne?
Onlar da dudak balmı, nemlendirici. Mesela onu kullanabilirsiniz.
Ne yapıyoruz bunu kullan?
Bir kuruyor ya hani kışın, nemlendirmek için.
Ha, bu yani böyle bunu sürdüğümde kimse sen şöylesin böylesin falan demez yani.
Şeffaf.
Anladım. Ama ruj falan olmaz tabii.
Yani renkli olunca olmuyor.
Efendim?
Renkli olunca olmuyor.
Değil mi? Evet. Bir erkek olunca hiç olmuyor. Böyle hiç erkekmişim gibi hissetmiyorum da bazen. Böyle bakınca. Şuraya oturabilir miyim ben? Bir yer bulamadım mı? <laughs> Video izliyorum da kusura bakmayın. Rahatsız etmiyorum değil mi? Ha? Ona, benim yüzümden mi kalktılar? Ha, yemek, anladım, tamam. Bak bak bak. Bak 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 karıya bak, geri zekalı yabancılar çok salak ya. <laughs> Rahatsız etmiyorum değil mi bak? Vallahi rahatsız ediyorsam kalkarım. Ee... Oh.
لا لا لا
Oh.
ورانا تصور اي محل.
Oh. Çok güldüm ya. <laughs> Ya çok komik yoksa yemin ediyorum. Ben sizi yemenizden ettim ama. <laughs> Oh. Oh.
Yer misin abi? Abi yer misin?
Ha? Ya ben patates yerim. Verirseniz.
Ya abi.
Şuna da bandırabilir miyim?
Ben de
Ah. Sizi de güldürdüm değil mi yaparak? Teşekkür eder misiniz bana? Ben sizi rahatsız ettim ama yanlış anlamayın. Biz, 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 bir, biz bir video çekiyorduk da e, siz de buna konu oldunuz. Mekanı falan herkesin haberi var. Vallahi. Niye vurmuyorsun ya? Vursana daha iyi prim olur. Kalkıp lan hayırdır sana falan. Niye demiyorsunuz ya? Tutup şöyle bir yakamdan sen burada.
Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Kusura bakmayın ya. Ben gerçekte bir erkeğim.
Ben gerçekte bir erkeğim.
Ya ben erkeğim erkek. Ben adamım adam.
Bak orada bir tane kamera var, görüyor musun? Abim kameraya çekiyor bak, görüyor musun? Bak dön arkanı. Arkadaşlar bugün sokaktaydık. Ee, elimizden geldiği kadar hava şartlarından dolayı çekebildiğimiz kadar video çektik. Bugün sen kapat ya, ben kapatmayayım.
Vallahi arkadaşlar sizler için biz her şeyi yapıyoruz. Ee, sizlerden de işte beğeni, yorum, destek bunları bekliyoruz. Bizlere desteklerinizi esirgemeyin.
Beğeni, yorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.